Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Gördüğünüz gibi uzun zaman sonra masamı topladım. Eşyalarımı tekrardan dizdim. O dağınıklığı gidermeye çalıştım sizin gördüğünüz kısımda. Ve masama oturdum. Gerçekten çok uzun zaman oldu ve şu arka planda ve şu ışıkta video çekmeyi özlemişim. Yani bu ışığa bayılıyorum. O yüzden gece video çekmeyi sevmiyorum. Aslında video çekmememin de çok büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Gece çok kötü çıkıyor videolar ve bu gün ışığı bana böyle daha fazla bir enerji katıyor ve çok güzel değil mi yani? Bu arka plana galiba alışmışım önceden dolayı. Birkaç gündür de videolarımı izliyorum ve o videolarımı izlediğim yani izledim ve çok hoşuma gitti. Ne kadar güzelmiş ya. Böyle oturuyormuşum buraya, bütün gün ders çalışıyormuşum falan. Ve şey diyorum işte, çok şükür ki çalışmak zorunda değilim. Tek yapmam gereken şey ders çalışmak. Bunun farkındayım aslında. Ama farkında olup hiçbir şey yapmamışım da. <laughs> Çok komik. Ve şu anda söylediğimin tam tersi bir konumdayım. Bu sefer çalışıyorum ve aynı zamanda ders çalışmakta zorundayım. O yüzden o günlerin değerini bilememişiz. Aslında bildim, elimden geleni yaptım bence. Birkaç zaman aksatsam da. Öyle hani bütün günler yatmadım ama tam olarak bilememişim. Bilseydim herhalde şu anda atanmış olurdum diye düşünüyorum. Çikolatalı sütümü yaptım. Çok güzel bardağımda ve kaşığımı gördünüz mü?
Çık şeker. Normalde bugün sabah erken saatlerde başlayacaktım ders çalışmaya ama başlamadım arkadaşlar. Ve bugün şu an günlerden perşembe. Bu haftayı neredeyse bence bitirdik. Çünkü bugünden sonra aşırı hızlı geçecek. Ve bugüne kadar hiçbir şey yapmadım ders çalışmaya dair. Şimdi tatile girdiğim için ve yani tatile girdiğimizde yakın çevremle görüşebildiğim için tatilde bir yerlere gidiyoruz. Sürekli oraya buraya gittik, gezdik, tozduk vesaire, yoğundu bir tık. Ya bugünden sonra da mesela yoğun, yarın da gideceğiz bir yere, hafta sonu büyük ihtimal gideriz. Haftaya da gideriz. Çünkü böyle çok e, herkesin müsait olduğu bir zaman başka türlü denk gelmiyor. Mesela bu hafta öyle bir haftaydı. Haftaya da öyle bir hafta. Hani o yüzden çok fazla derse dair bir şey yapamıyorum. Akşam böyle yapayım diye girişmek istiyorum. Onu da yapamıyorum. Açıkçası geçen seneki gibi her gün buraya oturayım, dersimi çalışayım, bir iki saatte olsa gibi bir motivasyonum asla yok. Neden diye soracak olursanız nedenini ben de bilmiyorum. Ee, çok fazla istemiyorsun bence diyebilirsiniz ama hayır, tam tersi aşırı çok istiyorum. Ama hani hep aynı şeyleri yani oturup e, böyle çalışmak istemiyorum artık yani. Aslında çalışmak istiyorum ama e, canım da sıkılıyor. Çünkü şöyle düşünüyorum kendi kafamda. Şimdi bu iki hafta sana tatil olarak verildi. Tamam, tatildeyim. E, iki hafta sonra zaten yine yoğun bir tempoya gireceğim. Ve bu iki haftayı kendim sakin, böyle huzurlu, istediğimi yapabileceğim bir hafta olarak geçirmek istiyorum. Yani sanki böyle ders çalıştığım zaman oturup tekrar bir iş üzerindeymişim gibi hissiyatı doğuyor. Yani hani bir molada değilim de iş yapmaya devam ediyorum ve o molaya hiç girmeyecekmişim gibi bir his. Bilmiyorum niye böyle ama bu konu hakkında birazcık konuşmak istedim. Belki de bir sene boyunca çalışmanın verdiği bıkmışlık olabilir ama aslında çok da bıkmış da değilim. Ders çalışmayı seviyorum yani. Yani buraya oturup çalışmak benim aslında hoşuma giden bir şey bir yandan. Ama bilmiyorum. Kafam bu konuda çok karışık. Şu ana kadar aslında çok fazla ilerlemiş olmam gerekiyor. Bence çok fazla geç bile kaldık. Ee, ama nereden tutarsam kar. Yani bir şekilde bir ilerletmem lazım. Yani önümü o kadar göremiyorum ki şu anda. Yani çok böyle şeydeyim. Boşlukta uçuyorum arkadaşlar. Bakın tamamen bu çok doğru bir tabir. Sınavla alakalı olan e, kısımda hayatımın boşlukta uçuyormuşum gibi hissediyorum. Yani hani birinin beni yakalayıp böyle oturtup şunu şunu yapacaksın diye beni görevlendirmesi gerekiyor sanki. Niye böyle düşünüyorum? Çünkü o kadar hani yapmam gereken şeyleri bilmiyorum ki. Şimdi bir sınav sistemi geldi. Adı değişti. Ama hiç bilinmeyen bir şey. Böyle bizi yönlendirecek biri yok. Hani benim ne yapmam gerektiğimi söyleyecek biri yok. Ee, tecrübesizim bu, bir konu, bu konuda biraz daha. Bilmiyorum yani. Çok böyle değişik hissediyorum. Şimdi hep bildiğimiz K P S S sınavı olsaydı evet, ona yine çalışmam gereken şeyler belliydi. Herhangi bir sıkıntı yoktu ama şu anda hiç bilmediğim bir şeyin içine gireceğim ve onları çalışmaya başlayacağım.
O yüzden böyle ne yapacağımı bilmiyorum pek fazla. Ama artık gerçekten bir yerden tutmam lazım. Yani yoksa böyle gidemez. Zaten bu ay bitti. Şubat ayı var. Şubat ayından sonra Ramazan başlıyor. Ve Ramazan'da biliyorsunuz neler yaptığımızı. Geçen sene mesela K P S S Ramazan videolarımı izledim. Ve hiçbir şey yapamıyormuşum. Şey diyorum sürekli. Arkadaşlar yine çalışamadım. Bugün yine çalışamadım. Şundan dolayı çalışamadım. Keyfim yoktu falan. Hiçbir şey değişmiyor yani benim adıma. Şimdi diyeceksiniz ki böyle olmaya devam edersen evet yapamayacaksın falan. Deyin. Bu videoyu sadece şey için çekiyorum yani bir tane birisi yazmış ki K P S S videolarına duyduğum özlem. Çok güzel bir yorumdu ve gerçekten ben de çok özlediğimi fark ettim yani. Hoşuma gidiyor. Böyle sohbet etmek de hoşuma gidiyor dersler hakkında. Benimle aynı yolda yürüyen insanlarla beraber olmak da çok hoşuma gidiyor. Onların yorumlarını okumak zaten hoşuma gidiyor gibi gibi. Bu kadar çok konuştum. Konuşmayı özlediğim için. Şimdi tarih çalışacağım. A G S kitaplarımı bu arada alamadım henüz. Bugün dışarı çıkıp e, kitap işler var bizim Mecidiyeköy'de. Buraya çok yakın, evime çok yakın. Oradan almayı düşünüyordum ama aradım açmadılar. Oraya daha önce gittiğimde de e, K P S S kitapları bulamamıştım ben orada. Hep Y K S kitapları vardı. Şu anda da öyle bir şeydir diye gitmedim. Siparişlerimde de sıkıntı oldu. E, sipariş vermişim geçen günde ve verme ekranında kalmış yani. Aslında vermemişim. Ya böyle saçma sapan bir şeyler yani. Kitaplarım o yüzden hala yok. Aslında ilk başta da P D F'ten gitmek istiyordum ama P D F'te bir türlü bulamadım. Tüm P D F'ler var. yedi iklimin P D F'i yok. Ee, o yüzden onunla da uğraşmayacağım artık P D F aramaya. Şu tarihte artık gelmem gereken yere geleyim. Geçen de şeyde de videoda da böyle söylemiştim ama hala gelemedim arkadaşlar. O yüzden gelmem gereken yere tarihte en azından geleyim. Onun dışında matematikte ne yapmam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Öylece uçuyor. Diğer işte mevzuat kısmı falan da onları da bu iki hafta içerisinde halletmeyi istemiştim aslında. Ama e, bakalım. Kitabı belki bulabilirim ya. Bugün bir babama da söyleyeyim. O da belki bakarsa güzel olur. Tekrar bir ararım açarlarsa falan filan. Şimdi kargoyla falan uğraşmak istemiyorum yani iki üç gün. Cuma zaten yarın cuma, cumartesiye gelecek. Pazartesiye aktarılır o. Çok da gereksiz uzun bir süreç olur. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben matematik, matematikle alakalı tarih videosu izlemeye gidiyorum. Tarih videosu izledikten sonra zaten tekrardan konuşmak için açarım.
Arkadaşlar şu vuran güneşin güzelliğine bakar mısınız ya? Çok hoş. Bakın nasıl parlıyorum. Highlighter sürmedim bu arada. Görsel işlerde ışığın önemi. Şimdi ışık gitmeden hemen bir kapanış videosu çekmeye geldim. Arkadaşlar gördünüz. Videomu izledim. İlk Türk devletlerini bitirdik hocayla beraber. Ee, şimdi ilk Türk İslam Devletleri videosu var ama onu ben izleyeceğim. İzleyebilirsem tabii, şu anda kesin bir şey söylemeyeyim. Onu izledikten sonra da devam edeceğim. Şu an elimde bu kitap var. Bu kitabı geçen videomda gösterdim mi bilmiyorum ama çok beğendiğim ve geçen sene çok almak istediğim ama almadığım bir kitaptı. Çünkü elimde çok fazla vardı. Bu sene TÜYAP'tan almıştım bunu. Buradan WhatsApp'tan hocaya da soru sorabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Yani bu çok iyi bir şey. Şu anda bunun ilk testini çözdüm. Gördünüz. İki tane yanlışım çıktı. Aslında video izlemek dışında herhangi bir tekrar yapmadım bu arada ve iki çarpıda izledim hocanın videosunu. Çünkü çok uzun, bir buçuk saat falan sürüyor. İki çarpıda izlememe rağmen çoğu şeyi hatırlıyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Yani yapmam gereken tek şey tekrar etmek arkadaşlar. Ben ilk konulara e, aşırı çok çalıştım. Yani çok fazla çalıştım. Benim problemim zaten Osmanlı dönemi ve Atatürk e, işte İnkılap tarihi kısmıydı. O yüzden şu anda buradan çözdüm ve iki tane yanlışım çıktı. Yani bence çok iyi ki hani bayağıdır tekrar etmediğim halde şu anda da üstünkörü dinleyip videoyu geçtiğim halde. Bence çok iyi, mükemmel. Önemli olan Osmanlı ve özellikle İnkılap tarihi kısmına benim önem vermem. O yüzden hani bunların üzerine çok düşmeyeceğim. Sürekli test çözeceğim. Hoca da öyle dedi zaten. Sınava kadar üç yüz dört yüz soru çözseniz yeterli diyor. Ben de öyle yapacağım. Şu anda bu bitti. Yaklaşık iki saattir falan çalışıyor olmam gerekiyor. Ee, güzeldi. Bunun sonrasında video çekmeyeceğim. Çünkü hava artık kötüleşiyor ve bu güzel ışıklarla birlikte bitirmek istiyorum. Şu an ışığım gitti bile yani. Güneşi kaçırmadan kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet ve ders çalışma gibi oldu. Çok fazla ders çalışmayı gösteremedim. Ama arkadaşlar bir sonraki videoda e, emin olun göstereceğim. Beni takip etmeyi unutmayın ve videomu lütfen beğenin. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Bye.